Atak helikopterleri, Türk Kara Kuvvetleri'nin Metina'daki askeri operasyonunu desteklemek için bölge üzerinde uçuş gerçekleştirdi. Metina'da köşeye sıkışan PKK'lı teröristler, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin operasyonlarından kaçmak için ormanları yakıyorlar. Dergele köyünde, sivilleri kalkan olarak kullanıp, askerlerimize havan atışı yapan teröristler, izlerini kaybettirmek ve saklanma imkanı bulmak için ormanları ateşe veriyor.
Şu an Dergele köyü 12 istikamette görülmekte. İki tepenin arasındaki V şeklindeki, VG şeklindeki yarık Dergele Boğazı ve Değirmen bölgesi. Onun güneyindeki, bizden tarafındaki köy, şu an yaklaştırdığımız yer Dergele Köyü. Dergele Köyü'nün batısında dumanların çıktığı yer hemen Dergele Köyü'nün 200-300 metre batısı bahçeleri. Havan tespit radarımız oradan bize yapılan 4 tane havan atışının o dumanın çıktığı yerden yapıldığını tespit etti zaten. Serhat Havan Tespit Radarı. Teröristlerin şu an havada İHA var. Havan atılan yerde tespit edilmemek maksadıyla ateş yaktığını gördük.
Gelişmelerden haberdar olmak için bizi takip edin.